Herkese merhaba beyler bayanlar. Bugün başımdan geçen bir olayı anlatmak için ve bu süreçte neler yaşadığımı böyle bir serüven tarzında bölüm bölüm size anlatacağım. Ben e, kardeşime doğum günü hediyesi olarak bir sistem toplama kararı verdim. E, bu sistemin videosunu da yakın zamanda çekeceğim. Onun dışında Trendyol e, üzerinden, e, Vatan Computer'a ait Trendyol hesabı üzerinden bu görmüş olduğunuz Gigabyte'a ait olan A M beş soketli B altı yüz M D S üç H modeli olan anakartını sipariş verdim. Anakartı sipariş verdim. Bu e, anakart Perşembe günü benim elime ulaştı. E, daha sonrasından e, Cuma günü kasayı toplamaya başladım. Kasayı topladıktan sonra ekrana herhangi bir görüntü alamadım. Sonra tek tek bileşenleri söktüm, RAM'leri söktüm, ekran kartını söktüm. Hepsini tek tek denedim, değiştirdim. Bunlarda herhangi bir sorun olduğunu görmedim. Sağlam parçalar, herhangi bir sıkıntıları yoktu. Geriye bir tek e, anakart kalıyordu. Anakartın problemli olduğunu düşündüm. Daha sonradan e, Vatan'ı aradım. Vatan'daki müşteri hizmetleri bana bu ürünü mağazaya götürebilirsiniz dediler. Orada ilgilenirler dediler. Ben de buna istinaden iş yerinden izin alarak Vatan'ın mağazasına gittim. Oraya gittikten sonra bana bu ürünün Trendyol hesabı üzerinden satın alındığını, buna karşılık e, yapıcı bir şekilde ürünün değiştirilmesini veya e, tamir edilip bana yollanmasını beklerken, e, bu kafa yapısıyla giderken oradaki satıcının ters ters konuşmasıyla işte biz bakmıyoruz, işte size kim böyle söyledi, ismini verin, mail atsın falan filan. Sanki ben e, onların isimlerin peşine düşeceğim, onlarla ilgileneceğim. E, ses kayıtları var, oradan dinleyebilirler, hiç problem değil. Bu davranışın üzerine ben de devletin e, kanunen bana vermiş olduğu altı bin beş yüz iki sayılı tüketicilerin korunma kanununa istinaden on dört gün boyunca internetten alınmış ürünlerin on dört gün boyunca koşulsuz sualsiz iade hakkım olan hakkımı söyledim, dile getirdim. <laughs> Bana sanki kanun bilmeyen bir insanmışım gibi işte arızalı ürünlerde böyle bir e, iadenin olmadığını dile getirdi. Ben de dedim ki kanun bana koşulsuz sualsiz iade hakkı verirken sizin kanuna aykırı şekilde yapamazsınız demeniz yanlış. E, bunu gerekli ilgililere bildireceğim dedim ve mağazadan çıktım. Bu videoyu çekmeden on dakika önce tekrar Vatan'ı aradım. Müşteri hizmetleriyle konuştum. Müşteri hizmetlerine bana dün böyle böyle götürebilirsiniz dendi. Ben bunu istinaden e, işimi ayarlayıp iznimi alıp Vatan'a gittim dedim ve karşılığında böyle bir olay yaşadım dedim. Üstüne bir de kanuna aykırı şekilde vazgeçirmek için bana yalandan sebepler ürettiler dedim.
E, telefondaki müşteri hizmetlerindeki hanımefendi ilgilendi. Trendyol üzerinden kargo oluşturun, iade oluşturun dediler. Ben o şekilde yaptım zaten aramadan önce. Şu an kargoya verdim. Ürün gidiyor. E, herhangi bir geri yollamada ben de tekrar geri yollayacağım ürünü. Tekrardan sıkıntı çıkartırlarsa tüketici hakem heyetine başvuracağım. Çünkü burası e, kanunla yönetilen bir ülke ve devlet bana bu hakkı, bu kanunu vermiş. Ben on dört gün boyunca kutusunu dahi açsam, beğenmesem bile keyfi olarak istediğim gibi iade edebilirim arkadaşım. Buna ne vatan engel olabilir, ne diğer satıcılar engel olabilir, ne de reddedebilir. Bu benim kanuni öz hakkım. Hiç kimsenin keyfine veya yorumuna göre kanunlar düzenlenmiyor. Bu süreçte, bu süreç boyunca videolar atacağım, gelişmeleri atacağım size de. Siz de sizi kandırmalarına izin vermeyin. E, bu sizin kanuni hakkınız. Aldığınız ürünü, internet üzerinden aldığınız ürünü, tabii ki bu değişiyor. Ürünün hijyenle ilgili tek kullanımlık, açıldığı zaman kullanılmayan, örnek veriyorum iç çamaşırı ve benzeri şeyler olduğu takdirde iade hakkınız yok kanunen. Çünkü kullanılmış ürünü tekrardan satamıyorlar. Ama onun dışında elektronik alettir, işte televizyon almışsınızdır, televizyonu beğenmemişsinizdir görüntüsünü. İlla bir arızasının olması gerekmiyor. Veya mouse almışsınızdır, eline oturmasını sevmemişsinizdir. Kutunun açılmasına rağmen e, iade hakkınız var on dört gün boyunca sorgusuz, sualsiz. İsteyen bu konuyu araştırabilir, İstediği avukata da sorabilir. E, zaten biz bugüne kadar haklarımızı kullanmadığımız için halk olarak e, bu durumdayız. Kanunları araştırın, e, kanunlar sizden yana, kullanın, çekinmeyin. Sürecin ilerleyişini sizinle paylaşacağım. E, bakalım vatanım bana nasıl bir geri dönüş olacak, e, mağduriyetimi giderecek mi? Yoksa dediğim gibi baştan sağma iş mi yapacak? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.